60 adet kitap 3 rafı bulunan şekildeki dolaba yerleştirilmiştir. Birinci raftan ikinci rafa 7 kitap aktarıldıktan sonra ikinci raftan üçüncü rafa 4 kitap aktarılırsa tüm raflardaki kitap sayıları eşit olacaktır. Buna göre başlangıçta ikinci rafta kaç kitap olmaktadır? Şimdi başlangıçta birinci rafta x tane, ikinci rafta y tane, üçüncü rafta z tane olsun. Toplamda 60 tane kitabım olduğu için x artı y artı z 60 olacak. Peki diyor ki birinci raftan ikinci rafa 7 kitap aktarılırsa, şimdi birinci raftan ikinci rafa 7 tane aktarırsak birinci raftan ne olur? 7 tane azalır, ikinci rafa 7 tane eklenmiş olur. İkinci raftan üçüncü rafa 4 kitap aktarılırsa bu sefer ikinci rafta 4 kitap azalır, üçüncü rafta 4 kitap artar. Bu olay gerçekleştikten sonra tüm raflardaki kitap sayıları eşit oluyor. Artık ne diyeceğiz? Tüm raftaki kitap sayıları eşit olduğuna göre şu x eksi 7 eşittir y artı 3, çünkü burası 3 yapıyor, eşittir z artı 4. Bize neyi soruyor? Başlangıçta ikinci rafta olan. Başlangıçta ikinci rafa ne demiştik? Y demiştik. Y'yi soruyor. O zaman x'i ve z'yi de y cinsinden şurada yerine yazarsak y'yi bulmuş oluruz. Şimdi x dediğimiz ne oluyor? Y artı 10 oluyor. Z dediğimiz ne oluyor? Şu 4'ü bu tarafa alırsak z dediğimiz şey y eksi 1 oluyor. Yerine yazarsak x y artı 10 demekti. Y zaten y demektir. Z de ne demek? Y eksi 1 demek. Tüm toplam 60'tır. Y, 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 3y oluyor. Artı 10 eksi 1 9 oluyor. 9'u diğer tarafa eksi olarak atarsak 51 oluyor. Y kaç gelir? 17 gelir. Demek ki başlangıçta ikinci rafta 17 tane kitap varmış.